Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Adobe Photoshop uygulamasında programında manipülasyon örneği yapacağız. Önce Photoshop'u açıyoruz ve ekrana ister ekran iki kere tıklayarak ister buradan File kısmından Open tuşuna tıklayıp resmimizi seçebiliriz. Ben bu resim üzerinden yapacağım. Resmi seçtikten sonra burada gelip Magic Wand Tool'a geliyoruz. Ama Magic Wand Tool'da şöyle bir sıkıntı var. Benim fotoğrafım Magic Wand Tool'da çok karışık aldığı için ben Quick Selection Tool'da yapıyorum. İsterseniz sizin fotoğrafınız da böyle çok zorlarsa ya da nasıl desem çok şey yaparsa, seçimi zorsa size de Quick Selection'la yapmanızı öneririm. Her neyse, seçtikten sonra bu fotoğrafa geliyoruz ve Shift tuşuna basılı tutarak böyle tüm fotoğrafa yaydırıyoruz. Tüm fotoğrafta gezdiriyoruz. Fakat şöyle fotoğraftaki merkezdeki seçtiğimiz resmi almamak şartıyla. Ardından detaylı düzeltme yapmak için biraz alt tuşuna basıp scroll up'la yakınlaştırıyoruz ve alt tuşuna basarak düzeltmek istediğimiz yerleri seçiyoruz. Ben böyle bir omzunu, bir gözünü, bir de burnunu düzeltmek istiyorum. Şöyle. Bir dakika, fazla oldu. Tamam, bu kadar yeterli. Ardından bunu yaptıktan sonra Select'e geliyoruz ve Inverse tuşu butonuna basıyoruz ve Ctrl C ile kopyasını alıyoruz. Ardından buradan yeni bir layer açıyoruz ve layer'a Ctrl V ile yapıştırıyoruz. Ondan ardından ikinci resmimizi seçiyoruz. Benim ikinci resmim bu. Aynı şekilde ben yine Quick Selection Tool ile yapacağım için biraz daha zahmetli ve uğraşlı olacak. Resme geldikten sonra yine Shift tuşuna tıklıyoruz ve böyle buraya kadar alıyoruz. Buraya aldıktan sonra çok aldık. Ctrl Z ile geri alalım.
Bu taraftan da yine aynı şekilde geliyoruz. Böyle yavaş yavaş geldikten sonra bu niye olmadı? Bir dakika, düzelteceğim bunları. Her neyse, yapabildiğim kadar yaptım. Kanalına devam ettireceğim, size göstereceğim. Bunu biraz ister böyle alabilirsiniz, ister biraz daha büyütmek isteyebilirsiniz böyle. Alt tuşuna basarak yine çıkartmak istediğiniz yerleri çıkartabilirsiniz. Böyle. Ben hızlı hızlı çıkartıyorum şu an, pek dikkat etmeden. Eğer daha detaycı biriyseniz, mesela biraz fazla çıkartmışım şurayı. Mesela yine alt tuşuna basıp scroll up'la yakınlaştırabilirsiniz ve böyle daha detaylara girebilirsiniz. Ardından buraları da düzeltebilirsiniz. Ben bunu fazla detaylı yapmayacağım. Ardından yine select kısmına geliyoruz ve inverse tuşuna basıp Ctrl C yapıyoruz. Ve pardon, Ctrl C yapmadan önce özür dilerim, Ctrl C yapıyoruz yine ve yine Ctrl V ile yeni bir layer aktarıyoruz. Daha sonra bu layer'ı tutup diğer fotoğrafımıza sürüklüyoruz. Gelmedi. O zaman direkt buradan Ctrl V yapalım. Buraya geldikten sonra Ctrl T yapıyoruz ve fotoğrafımıza istediğimiz boyutu veriyoruz. Ben böyle biraz küçültüyorum. Biraz şey yapıyorum. Böyle döndürüp resmime göre ayarlıyorum. Resim biraz dar olduğu için benimki de biraz küçük ve çirkin gözükebilir. Kusuruma bakmayın o yüzden. Ardından opacity'yi 50'ye düşürüyoruz. Şöyle ve fotoğrafımızın tam kafasına oturacak şekilde ayarlıyoruz. Şöyle. Benim fotoğrafım yüzünden biraz kötü olabilir. Kusuruma bakmayın. Özür dileyerek söylüyorum sizden.
İsterseniz şöyle bir yapabilirsiniz komple fotoğrafı tamamlayarak. Orası tamamen size kalmış ama ben o kadar detaya girmeden sadece kafasını ve biraz da omuzlarını alacağım. Şöyle bir vaziyette. Hatta bunu biraz daha böyle çekip biraz daha böyle ayarlayıp öyle alacağım. Dediğim gibi ben pek uğraşmıyorum bu konuda. Çünkü benim pek uğraşmıyorum bu konuda. O yüzden hızlı hızlı anlatıyorum size. Tekrar bunu %100 yapıyoruz. Ardından layer'ımız, bu ikinci layer'ı, önce bunu onaylıyoruz. Ardından layer 1'i layer 2'nin üstüne aktarıyoruz. Ve bu şekilde bir fotoğraf elde ediyoruz. Ardından layer 2'ye geliyoruz ve mask açıyoruz. Mask açtıktan sonra renkleri değiştiriyoruz ve Alt Delete tuşuyla siyaha basıyoruz. Ondan sonra brush tool aracımızı alıyoruz. Bakayım. Aynen brush tool aracımızı alıyoruz. Bir dakika, bir yerde hata yaptım. Evet, yaptığım hatayı buldum. Buraya geliyoruz. Fill şeyimizi siliyoruz ve tekrar geri dönüyoruz. Ardından kadın, yani bayanımızın resmine tıklıyoruz ve fazla tıkladık, pardon. Ve buradan bir dakika, yanlış oldu. Buraya geliyoruz. Bir dakika, bir yerde hata yaptım. Hemen bakıyorum, hemen çözüyorum. Bir dakika. Evet, buldum hatayı. Kontrol tik yapıp, bir dakika, kontrol tik yapıp öyle seçiyoruz. Ardından Select'ten Inverse seçiyoruz ve buradan Brush tool'umuzu alıyoruz. Şöyle ve bir dakika, yine hata yapıyoruz bir yerde. Hemen düzeltiyorum şuradan. Rengimizi ayarlıyoruz. Şu ikinci rengimizi siyah yapıyoruz. Ve Control Brush tool'umuzla Siliyoruz. Ctrl Brush Tool ile siliyoruz. Hatamı buldum. Biraz baktıktan sonra, yani oyun programın üzerinde uğraştıktan sonra fazla uzatmamak için ve canınızı sıkmamak için kesip duruyorum, kusuruma bakmayın. Ve duman resmimizin üzerine geliyoruz ve buradan rengi beyaza alıp Ctrl Brush Tool ile silmeye başlıyoruz. Fakat ben de yine olmadığı için şöyle bir deneyeyim. Ben de yine olmadığı için ben bunu Eraser Tool ile yapıyorum. Siz Ctrl Brush Tool ile yapmaya çalışın mutlaka. Ardından resmimize göre siliyoruz dumanımızı. Hatta durun, şuradan biraz silginin büyüklüğünü arttıralım. Siliyoruz. İsterseniz komple kafası şeyinde silin. İsterseniz sadece yüzünü tamamlayacak şekilde silin. Orası size kalmış. Ben sadece kafasını baz alarak siliyorum. Kafasına göre yapıyorum yani. Ardından layer'ımıza geliyoruz. Ve kapatıp kontrol ediyoruz. Bence gayet güzel oldu. Fakat şu kirpiğinin biraz belli oluyor. Ardından tekrar görünümü açıyoruz. Ardından buradan select'ten tekrar deselect yapıyorum ve buraya gelip burada yeni bir layer açıyorum. Ve Alt Delete tuşuyla, bir dakika şunu önce siyaha çevireyim. Ve Alt Delete tuşuyla bunu siyaha çeviriyorum. Ardından Brush tool'umuzu alıyorum. Umarım bu sefer Brush tool işime yarar. Ve yavaş yavaş yüzünü ortaya çıkartmaya başlıyorum.
Sanırım sadece yüzünü ortaya çıkartsam yeterli. Çenesini çıkartmamıza gerek yok. Böyle çıkartıyorum yüzünü ortaya. Biraz kötü durabilir. Aldanmayın. İlk seferimiz olduğu için moralinizi kaybetmeyin. Çalıştıkça daha iyisini yapacağınızı, daha güzel yapacağınıza eminim. Hatta ben çenesini de düzelteyim. Böyle. Böyle siliyoruz. Biraz fazla sildik. Pardon. Biraz fazla sildik. Ardından resmimize tıklıyoruz ve Ctrl J yapıyoruz. Ctrl C yaptıktan sonra geliyoruz ve bunu Smart Object'e çeviriyoruz. Şuradan Smart Object'e çevirdikten sonra Select kısmına geliyoruz. Pardon, Filter kısmına gelip Noise seçiyoruz. Add, Reduce Noise yapıyoruz. Ardından şöyle resmimizi buluyoruz. Ve burayı 7, burayı 65, burayı 55 yapıyorum ben. Siz isteğinize bağlı. Ardından ok tuşuna basıyoruz ve okeyliyoruz. İsteğe bağlı olarak Brush Tool'a gelip buradan renk seçip ben yine bir toz pembe tonlarında yapacağım. Rengi uygun olması için. Şöyle hafif toz pembe tonlarında yapacağım. Böyle, pardon yanlış yaptık. İsteğe bağlı saçın arasına renk katabilirsiniz. Ben yapmayı gerek duymuyorum. Bence bu rengi gayet güzel. Evet. Şu an manipülasyonumuz hazır. Dediğim gibi bu kadar basit, yani basit olabilir fotoğraf. Belki kötü de durabilir. Fakat üzülmenize gerek yok. Çünkü ilk alıştırmanız da olduğu için fazla zorlanabilirsiniz veya istediğiniz şeyi elde edemezsiniz. Çalıştıkça daha iyi yerlere geleceğinize eminim. İyi günler diliyorum hepinize. Umarım istediğiniz yerlere ulaşırsınız.